وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا اِلَى ثَمُودَ Semud'a da göndermiştik. Ehahum kardeşleri Salihan, Salih'i göndermiştik. Semud'a da kardeşleri Salih'i göndermiştik. Eni'budu Allah'e, Allah'a kulluk edin diye, en diye, u'budu kulluk edin Allah'a, Allah'a kulluk edin diye. Feizahum birden onlar ferikani iki grup oldular. Nasıl? Yahtesimune hasımlaşan, birbiriyle hasım olan, birbiriyle mücadele eden iki grup haline geldiler hemen. Gale dedi ki ya kavmi, ey kavmim, ey halkım, lime testa'cilune bis seyyieti, kötülüğü niye acele istiyorsunuz? İstifal babından acele kelimesini istek belirtiyor. Neden kötülüğün acele gelmesini istiyorsunuz? Kablel haseneti, iyilikten önce. Levla testağfirune Allah'e, Allah'tan bağışlanma dilemeniz gerekmez mi? Leallekum, belki siz turhamun, merhamet olunursunuz. Merhamet olunabilmeniz için Allah'tan bağışlanma dileseniz olmaz mı? Ne diye bir an önce azabı istiyorsunuz? Galu dediler ki ittayyerna bike, ittayyerna bize uğursuzluk dokundu. İftial babında bir kelime. Bike senin yüzünden, yani senin sebebinle bize uğursuzluk geldi. Ve bimen ma'ake, ve seninle beraber olan kimseler yüzünden, onlar sebebiyle. Gale, Salih dedi ki tairukum, sizin uğursuzluğunuz indallahi, Allah katındandır. Bel entum, bilakis siz kavmun tuftenun. Fitne kelimesi imtihan olunma anlamında. Siz imtihan olunan bir kavimsiniz. Ve kâne fil medineti, şehirde vardı. Tis'atu, 7 rahtin çete vardı. Yufsidûne fil ardı, yeryüzünde fesat çıkarıyorlar. Ve la yuslihûn, ıslah etmiyorlar, düzeltmiyorlar, bozuyorlardı. Galu dediler ki tuqasemu billahi, Allah'a yemin ederiz ki lenu beyyitennehu, onu geceleyin Öldürelim diye Allah'a yemin ediyorlardı. Tefaul babından tekaseme. Nübeyyitennehu, beyt kelimesi aslı gece, bate, gecelemek anlamında. Geceletelim yani geceleyin onun hakkından gelelim anlamında. Ve ehlehu ve onun ailesinin. Thümme sonra da lenekulenne söyleyelim li veliyihi onun velisine ma şehitna muhlike ehlihi ailesinin helak olmasına şahit olmadığımızı onlara söyleyelim. Ve inna ve şüphesiz biz lesadıkun doğru söyleyenleriz diyelim diye tuzak kuruyorlar. Ve mekeru mekran bir tuzak kurdular ve mekerna mekran biz de bir tuzak kurduk. Ve hum la yeş'urun onlar hissetmezlerken. Fendur bak keyfe kâne âgibetu mekrihim onların tuzağının sonucu nasıl oldu bak. Enna ki biz demmernahum onları yerle bir ettik ve kavmehum ve onların kavimlerini, toplumlarını ecmaîn hepsini birden. Fetilke işte buyutuhum onların evleri, işte bu onların evleri. Haviyeten bima zalemu zulmettikleri için harap olmuş evleri. İnne fî zâlike işte bunda vardır le ayeten bir ayet, bir belge li kavmin ya'lemûn bilen bir kavim için. Ve enceynellezîne âmenû ve iman eden kimseleri kurtardık. Necat, enca ifal babından. Ve kânû yettekûn ve onlar korunan kimselerdir. Onlar Allah'tan korkan kimseler idi. Allah'tan korkuyorlardı. Ve Lûten ve Lut'u da iz kâle li kavmihi hani kavmine demişti. Ete'tûnel fâhişete ahlaksızlık mı getiriyorsunuz? Ahlaksızlık mı yapıyorsunuz? Ve entum tubsirûn siz göz göre göre, göz göre göre fuhşiyat mı işliyorsunuz? Fuhşiyata mı geliyorsunuz diyelim. Eta gelmek o manada yani işlemeyi, ahlaksızlık yapmayı, fuhşa gitmek, fuhşa gelmek şeklinde bir ifadeyle kullanıyor.
E innekum, siz, burada bir soru e'miz var şüphesiz. Lete'tune, geliyorsunuz, yani yaklaşıyorsunuz anlamında. Erricale, erkeklere, şehveten, şehvetle, min dunin nisa, kadınları bırakıp erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Bel entüm, bilakis siz, kavmun teçhelun, cahillik eden bir toplumsunuz.